Merhabalar. Yönetmen ve senarist Ezel Akay'ın on bir yıl sonra kamera arkasına geçtiği dokuz Kere Leyla ilk duyurulduğunda ben dahil sinema severler olarak büyük bir heyecana kapılmıştık. Buna bir de başrollerde Demet Akbağ, Haluk Bilginer, Elçin Sangu, Fırat Tanış ve Alican Yücesoy gibi oyuncuların da olması eklenince bu heyecan katlanmıştı elbette. Tüm bunlar bizleri film için büyük bir heyecan ve beklentiye sürüklemişti. Ancak zaman geçip nihayet filmi izlemeye oturduktan on beş yirmi dakika sonra acaba film aklımda hep ilk duyurulduğundaki yarattığı heyecanla mı kalsaydı, acaba hiç yayınlanmasa mıydı diye düşünmeye başladım. Filmin bir araya getirdiği isimlerle elde ettiği bu kredi harcaması o kadar kısa sürdü ki ne yazık ki. iki bin yirminin bitmeden bizlere yaptığı son kötü bir şaka gibiydi sanki. Film aslında yirmi Mart'ta sinema salonlarında izleyiciyle buluşacaktı. Ancak pandemi nedeniyle ileri bir tarihe ertelenip daha sonra ise Netflix'e geçti. dokuz Kere Leyla dört Aralık'ta yayınlanan bir komedi filmi. Evet evet, yanlış duymadınız. Bu film bir komedi filmi. Filmin konusuna geçecek olursak dokuz Kere Leyla uzun bir evlilikleri olan Haluk Bilginer'in oynadığı Adem ile Demet Akbağ'ın oynadığı Leyla'nın hayatını anlatıyor. Evlilikleri monotonlaşan çiftin hayatı evlilik terapistleri Elçin Sangu'nun oynadığı Nergis'e başvurmalarıyla bir anda değişiyor. Nergis'in Adem'in kalbini çalmasıyla beraber Adem, Nergis'le olabilmek için Leyla'yı öldürme planları yapmaya başlıyor. Bunun için dokuz farklı girişimde bulunmasına rağmen Leyla bir türlü ölmüyor. Kafasına düşen dev bir saat, sokan zehirli bir örümcek, merdivenden düşmek ve buna benzer birçok şey. Leyla'yı hiçbir şey öldürmüyor. Adem'in Leyla'yı öldürmek için planlar yapıp başarısız olması tekrar tekrar yaşanırken filmin ilk seferinden beri etkisiz kalan şakaları da maalesef sürekli tekrar edilip bizleri bunaltıyor. Adem'in Leyla'yı ayrılığa ikna etmekten umudu kesip cinayete yönelmesi filmdeki ilk müzikal sekansla gerçekleşirken filmin elle tutulur tek yanı da burada karşımıza çıkıyor. Süresi on beş dakikayı aşmayacak bu müzikal parçaların dışında filmin kalan kısımları maalesef çeşitli aksiliklerin birbirini tekrar ettiği yakın dönemin alışıldık yerli komedileri gibi ilerliyor. Diğer karakterler olarak Fırat Tanış'ın oynadığı koleksiyoner Mahdum'un iki takıntısı, Haris ile Adem arasındaki atışmalar, aç sinemacı şakaları, ilk yardım görevlilerinin anlamsız tavırları, birilerini bayıltıp kaçırmalar, tekrar tekrar birbirini takip ederken böyle bir ekibinin bir araya gelip nasıl bu filmi çektiği sorusu da film boyunca akla gelmeye devam ediyor maalesef. Bunun dışında Adem'in bayılıp bilinçaltındaki farklı yanlarıyla şarkılar yoluyla konuşulanlar da filmi bugüne kadar pek çok örneğini gördüğümüz ucuz komedilerden ayıran belki de tek özelliği. Filmdeki kadın karakterler Leyla ve Nergis'in de bundan farksız davranışları sonucun hayal kırıklığı olmasına neden olan bir başka etken. Çünkü karşımızda düşünmeyi sevmiyorum diyen bir kadının kocası tarafından öldürülmesine razı olan bir Nergis ve en derin arzusu sorulduğunda Adem'im diye cevaplayan bir Leyla var.
Filmin giriş sahnesinde İbrani mitlerinde Adem'in günahkar olan ilk karısı ve şeytani bir figür olan, günümüzde ise feminizmin sembollerinden biri olan Lilith'in erkeklere dair tespitlerine yer veriliyor. Lilith gibi kadınların erkek egemen anlayışına baş kaldırısının sembolü haline gelmiş bir figürün, kendisini sevmeyen bir erkeği elini tutmaya çalışan, arada bir başka kadınlara ufak yardımlarda bulunmakla ilgilenen bir karaktere indirgenmesi, finalde izleyiciye sunulan mesajın içini büyük ölçüde boşaltmış. Ezop masalları tadındaki bu giriş, filme dair büyük beklenti oluşturuyor ilk başlarda. Ama devamı maalesef. Film ilerledikçe beklenti yerini yavaş yavaş büyük bir hayal kırıklığına bırakıyor. Filmin ilk on beş yirmi dakikasından sonra karşımızda alışık olduğumuz Ezel Akay filmlerinden ziyade son yıllarda hepimizi sinemaya gitmekten soğutan yerli komedi filmlerinin bir kopyasını izlermiş hissine kapılıyorsunuz. Ve aşırı bunalıp sıkılıyorsunuz. Peki dokuz Kere Leyla neden bu kadar kötü? Film hem eleştirmenlerden hem de seyircilerden oldukça sert yorumlar aldı. Şu ana kadar aldığı puanlar da bunun göstergesi sanırım. Film yayına girdiği andan itibaren eleştirilerin hedefi oldu. Yapılan ilk eleştiri, kadın cinayetlerinin neredeyse her gün gündem olduğu ülkemizde karısını öldürmeye çalışan bir adamın merkezinde olduğu filmin absürt komedi türünden yayınlanmasıydı elbette. Film sonlara doğru senaryosunu feminist bir manifestoya dönüştürdü. Ama vermek istediği mesajı, amacını, izleyicisini filmden soğuttuktan sonra verebildi mi pek sanmıyorum. Kadrosu ve yönetmeniyle büyük beklenti yaratan film, hikayesinin aşırı derece basitliği ve özellikle de senaryosundaki absürtlüğü arttırıcı nitelikteki olay ve kahramanları filmin kalitesini düşürdükçe düşürmüş. Bunun yanı sıra ince göndermeleri, alt metinleri veya göze sokulan mesajlarıyla filmin kurgusundaki özensizlik ve yaratıcılık eksikliği de girişte vaat ettiğini ne yazık ki veremiyor. Sonuç olarak dokuz Kere Leyla Ezel Akay'ın dördüncü uzun metraj filmi. Akay daha önce Neredesin Firuze, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü, Yedi Kocalı Hürmüz gibi filmlerle karşımıza çıkmıştı. Filmler özellikle komedi ve hiciv sanatında beğenilmişti. Keşke bu film ile ilgili de aynı şeyleri söyleyebilseydik. Söyleyebilseydim. Ama ne yazık ki filmin bana kattığı tek unutulmayacak şey bu kadar kaliteli oyuncularla böylesine kötü bir film nasıl çekilebildi acaba sorusu oldu. Haluk Bilginer'in müzikal sahnelerdeki performansı tek başına takdir hak etse de filmin bu müzikal havası sanki film değil de tiyatro oyunu duygusuna sokuyor izleyiciyi. Ezel Akay'ın fantastik evreninde kara komedinin de, mistiğin de, mitolojinin de yeri çok farklı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ancak bu durum Ezop evreninin filme aktarılmasında senaryodan kaynaklı büyük bir soruna dönüşmüş. Filmle ilgili seyirci yorumlarının önemli bir bölümünde filme ayrılan iki saate yakın zamandan duyulan tek şey ne yazık ki pişmanlık. Koca bir pişmanlık. Bazı izleyicinin yorumları ise dokuz kere Leyla değil de dokuz kere pişmanlık derecesine kadar acımasızcaydı. Günün sonunda ortaya ne yazık ki Ezel Akay'ın filmografisindeki en zayıf halka çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.